Hadi bismillah. 7000 dolarlık kumar bir hareket. Evet, en fazla 3 satabiliyorum. 3 satıp sonra laf ebeliği yapıp dahasını satmaya çalışacağım. Çok zor olacak ama inşallah gelen polis olur.
Şimdi yalan. Muz satıyorum yalanını bir daha deneyelim. Ne altını ya, muz satıyorum. Muz. Taze muz, çikita muz, çikita, çikita, çiki, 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 çikita. Tamam, hadi bakalım. Polisler beklemek zorunda mı? Hayır. O yüzden deneyeceğim. Şansıma galiba polis yok. Ses kartı kullanıyorum. Pes ettiler değil mi? Hadi şu diğerini de okutayım, temizden siktir olayım gideyim. Hadi sen de aldın bir üçlü. Hadi kral alırsın. 3200 mü? 3200'e vermem amına koyayım. 3500 ver demek. 3000 mi? Oğlum gidin lan. Bitirdiniz lan ekonomiyi. 3200. Vereyim. Etrafta bir tane Spectre dolaşıyor. Biri daha büyük ihtimalle altın külçe satıyor. Bu değil de bir tane geçen vardı. İkidir geliyorum.
Buna da polis gelmezse harika olur bu arada. Ya bizden biridir. Ya Tan'dır ya Berkay'dır. Yani başka birinde altın külçe yoktur şu an zaten. Gasp deneyebilir mi? Eğer şımarır çok fazla burada zaman geçirirsem deneyebilir. Ama en başta denemez. Hayır. Hayır. Hayır.
Kolay gelsin.
Orospu ödüm koptu ama. 6700 dolarlık büyük challenge. Sikecek belamı. Kaç. Deviremedim. Ne? Aa. NPC'ye takıldı. NPC karbonizaresine takıldı. Ah! Ben sandım NPC karbonizaresini. <laughs> Aa, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. <laughs> Çok güzel. Of, çok güzel. Çok güzel. Kafayı yiyeceğim. AVS Tolga, teşekkür ederim 5000 bit için. Bu sefer direkt ekran çıkıyor mu? Ben hiç bit alertim nasıl geliyor görmedim lan.
Vay amına koyayım, çok güzeldi. İstesem denk gelmez biliyor musun? Gri karbonizare geldi yana. Gördünüz mü? Döndü adam, yan tarafta karbonizare vardı.
Of. Timingi bir kes ya. Çok güzel oldu. Yemin ediyorum rahatladım ya. Polis şu an buraya gelemez mi tahmin edip. Yani bakabilir buralara. O yüzden maskemi her şeyimi çıkarıyorum ya. Şu an beyaz versin, bir şey versin, gidelim. Ah, çok güzel. Rahat ki bu saatten sonra. Bak böyle <laughs> çıkıyor abi. Eşek kadar çıkıyormuş ya ekrana. Teşekkür ederim. Oğlum kral böyle bitleri atıyorsun. Oğlum dedim ya. Tolga böyle bitleri atıyorsun. Adımız çıkacak, adımız. Arkadaşlar geri meri yollamıyorum ha. Yiyeceğim ben bu parayı. Gideceğim, yemek söyleyeceğim. Ne bileyim. Taksitle maksitle bir krediyle bir şeye gideriz. Toki'ye moki'ye gireriz. Abi Tolga bildiğimiz Tolga mı? Yani senin bildiğin Tolga ile benim bildiğim Tolga çok farklı olabilir.